Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel, birbirinden zarif dantel modelleri paylaşacağız. Eskilerden beri hala bazı hanımların hevesle kullandığı dantel modelleri hepsi birbirinden zarif. Sizler de modelleri ister masa örtüsü olarak, ister vitrin takımı, isterseniz yatak odasında kullanabileceğiniz birbirinden güzel modeller. Kumaşa geçirip masa örtüsü olarak, mutfak takımı olarak yapabileceğiniz birbirinden güzel, şahane dantel modelleri. Dantel seven hanımların bu modelleri görünce değişik fikirle ortaya başka modeller çıkartacağından eminim. Sizler de bunun gibi daha fazlası için bizleri takipte kalın. İyi seyirler.